Evet, kral mezarlarını bulduk. Süper.
Buğsem elini kaldır buldum diye.
Kral mezarı.
Seslen.
O içine krallar giriyor.
Ayşe Mina.
Lidya'da çok var bunlardan. Yani günümüzdeki taş.
Çok teşekkür ederim.
Buğsem. Ayşe Mina.
Harikasın. Sen ne buldun bana tarif eder misin?
Ayşe Mina.
Fok resmi ne ifade ediyor biliyor musun? Foçayı. Fokal diyorlardı. O üzerine fok resmini koymuşlar. Foçanın adı da oradan geliyor. Sonrasında.
Buğsem.
Çocuklar, hiç eser bulamayan var mı?
Buldum diye elini kaldır. Elini kaldır.
Hiç eser bulamayan var mı? Bana elini kaldırabilir mi?
Hayır, o buldu.
Bulmuşsun, hem de çok güzel bulmuşsun. İskender'in lahdini bulmuşsun sen. Çok güzel, İskender'in lahdini bulmuşsun. Bunu kasaya götürür müsün?
Güzel.
Çocuklar, sayın meslektaşlarım, hiç eser bulamayan var mı? Bir elini kaldırabilir mi lütfen?
Hira buldun ya sen. Yanında duruyor ya kızım. Başka bir şey soracak herhalde. Biraz daha ara.
Anladığım kadarıyla herkes buldum.
Bak Hira şu sağa doğru, şu önü şu tarafları ara bak.
Şimdi yavaş yavaş elimizdekileri kenara bırakıyoruz eğer herkes bulduysa.
Oo, çok zengin oldun Miraç.
Çocuklar, elinizdeki aletlerinizi kenara bırakabilir misiniz? Kalanında, kazı alanından yavaş yavaş çıkacağız. Bütün eserleri kasalara koyuyoruz. Aletleri olduğu yere bırakıyoruz.
Hira bir bana dön.
Ve benim yanımda bu kablonun önüne doğru sıraya giriyoruz lütfen.
Bir ayağa kalk bana bak.
Hadi bakalım, çizim yapacağız şimdi.
Aletleri bırak, aletleri bırak kızım.
Aletleri olduğu yere bırakabilirsiniz. Eserleri de önce kasaya bırakıyoruz. Sonra alacağız hepsinden. Önce biz şurada sıraya girelim. Çocuklar, hemen burada sıraya giriyoruz. Biraz önce ilk başlangıçta yaptığınız gibi çok güzel sıraya girmiştiniz. Aynısını tekrar ediyoruz.
Dora Vefa sıraya. Dora Vefa. Sıraya oraya sıraya.
Herkes kendininkini alıyor. Herkes kasaya koyuyor. Kasadan istediğinizi alabilirsiniz ama sadece bir tane alacaksınız. Bir tanesinin çizimini yapacağız.
Çivi yazısı. Bayılırım. Çivi yazısını herkes zannediyor ki o kadar kolaydır okuması. Şimdi şunun için aylarını, yıllarını harcayanlar var. Çünkü bunu ışık altında her hareketini, her çizimini, her şeklini oturup transliterasyon dediğimiz bir işlemi var. Kağıda döküyoruz. Kağıttan bunun önce kendi dilimize çeviriyoruz. Daha sonra bu ne anlama geliyor diye senelerimizi, bazen yıllarımızı veriyoruz ve sonrasında buluyoruz.
Buğsem. Buğsem alsana oradan bir şey.
Yani günümüzdeki yazı gibi gazeteyi aldık okuduk değil. Çocuklar bir dakika, size geçmenize izin verdik mi hocam? Verdik. Vermişiz. Vermişiz. Hadi bakalım. Evet. Eline eser alan geçip oturabilirmiş.
Buğsem hadi.
Herkes çizmek için bir tane. Gel bakalım. Hadi bakalım kasadan bakın neler varmış. Harikasınız. En güzeli paralar biliyor musunuz? Çok güzel çiziliyor. Karkamış'taki kralın kapısının, sarayının kapısının önünde duran, bunun üzerinde kralın aslında kendisinin e, şeyi vardı, heykeli vardı ama maalesef depremde yıkıldı.
Pardon.
Kendin uydurabilirsin. Kafasını istiyorsan kendin bir şekilde yapabilirsin. Çocuklar başlayabilirsiniz. Matlarınızın üzerinde metreleriniz ya da mezrularınız, ne demek isterseniz onlardan var. Önce ölçün bakalım. Bir ölçün bakalım kaç santimmiş, eni boyu neymiş. Eğer istiyorsanız büyüteçleriniz var. Hepinizde büyüteç olmayabilir. Komşularınızdan, meslektaşlarınızdan alabilirsiniz, rica edebilirsiniz. İşleri bittikten sonra size verirler. Ölçtükten sonra çizime başlayabilirsiniz. İster karşınıza alın, ister kağıdın üzerine koyun.
Görünsün.
Ne diyor?
Okuma yazma biliyorsanız tarih
He?
Çocuklarınızın resimlerini paylaşacağım diyor.
atabilirsiniz, isim imza atabilirsiniz.
Yandan arkadan ne olmayacak anlamadım.
Yardım istiyorsanız da ablalar burada, abiler size yardımcı olacak.
Gözükebilir diyor. Zaten öyle gösteriyorlar ki yüzleri gözükmüyor bak, görüyor musun? Gördün mü?
Yo, dünkü çocukların hepsinin yüzü görünüyordu. Paylaştıklarını.
Bize alıyorlar daha sonraları görmez.
Buğsem'i çek Buğsem.
Çok güzel.
Kızım çekti.
Şimdi böyle koyalım. Şimdi aslan ben çizmeden çiziyorum. Onu koymam biraz zor olur. Çizebilirsin bence. Önce bir insan kafasını yap. Eğer sadece dış hatlarını yapmak istiyorsan dış hatlarını yapıp sonra içini yapabilirsin. Çizdinse istiyorsan bir de imzanı atar mısın onun altına? Bir obeliskimiz vardı. Hiç obelisk dikili taşı çizen var mı çocuklar? Dikili taşı çizen var mı aranızda? Kimse dikili taş çizmiyor mu arkadaşlar? Bir dikili taşımız vardı. Hiç kimse dikili taşı çizmiyor mu acaba? Üzerindeki hieroglifleri falan çok merak ediyorum ben nasıl yapacağını.
Büyüteçle bakıyor.
İkili taş. Evet. Mısır. Yo. Yo. Yo.
Nasıl gidiyor çocuklar? Eğleniyor musunuz? Aferin sana. Harika çiziyorsun. Yardıma ihtiyacınız var mı? Benim çift yazısını sökmeye çalışan meslektaşım. Nasıl gidiyor? Ne inceledin? İnceledikten sonra ne buldun? Anlatır mısın?
Evet. Evet. Evet.
Bir.
Çocuklar, çizdiğiniz kağıtları yanınıza hatıra olarak, bugünün hatırası olarak alabilirsiniz. Kağıdın mı yok? Tabii ki alabiliriz. Altında bir tane daha var. Onu kullan, biterse hemen sana yardımcı olalım, olur mu? Harika bitirenler var. Çocuklar, bitirenler eserlerini kenara bırakabilir, kağıt kalemi kenara bırakabilir, çizdiği eseri yanına alabilir. Daha sonrasında sertifika, sertifika için masaya geçeceğiz ve oradan size sertifikalarınız verilecek. Yaptın mı sen?
Çok güzel. Mete.
Çocuklar, şimdi yavaş yavaş bitiriyoruz çünkü güneşin altında çok fazla kalmanızı istemiyorum. Çok sıcak. Bitiren, bitirdiniz galiba. Birkaç arkadaşımız bitirmiş. <coughs> Kağıdını kalemini lütfen kenara bıraksın. Eseri kenara bıraksın. Ve sertifikaları almaya gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, biraz hızlanıyoruz.
Buğsem. Bak inceliyor hala. Buğsem.
Harika olmuş.
Buğsem. Ay zıkkımın dibi ya. Buğsem. Duymuyor bile. Buğsem.
Çocuklar, biraz hızlanıyoruz lütfen. Hadi bakalım, imzalarımızı atıyoruz.
Buğsem. Duymuyor. Buğsem.
Ne yaptı olmadı ki.